Bu videoda, dünyanın en güzel şehirlerini sizin için sıraladık. Hem kültürüyle hem de manzaralarıyla milyonlarca insanı büyüleyen bu şehirleri ondan bire doğru hep birlikte keşfedelim. on Cape Town, Güney Afrika. Cape Town, doğa harikası manzaralarıyla dünyanın en etkileyici şehirlerinden biri. Sa Dağı, okyanus kıyıları ve rengarenk sokaklarıyla her yıl milyonlarca turisti kendine çekiyor. Hem modern hem de doğal güzellikleri bir arada sunuyor. dokuz Rio de Janeiro, Brezilya. Rio, enerjisi hiç bitmeyen bir şehir. Copacabana sahili, Kurtarıcı İsa heykeli ve dünyaca ünlü Rio Karnavalı ile büyüleyici bir atmosfere sahip. Doğal güzellikleri ve kültürel renkleriyle mutlaka görülmesi gereken yerlerden biri. sekiz Amsterdam, Hollanda. Amsterdam, kanalları, tarihi evleri ve özgür yaşam tarzıyla tanınan bir şehir. Bisiklet kültürü, müzeleri ve sakin atmosferiyle Avrupa'nın en özel şehirlerinden biri olarak biliniyor. yedi Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri. Dubai, çölün ortasında yükselen ultramodern bir şehir. Burj Khalifa, lüks alışveriş merkezleri ve yapay adalarıyla geleceğin şehri olarak adlandırılıyor. Her geçen yıl daha da büyüyen etkileyici bir metropol. altı New York, Amerika Birleşik Devletleri. New York, uyumayan şehir olarak biliniyor. Central Park, Times Square ve Özgürlük Heykeli gibi simgeleriyle modern dünyanın kültür merkezi. Enerjisi ve çeşitliliğiyle dünyanın en ikonik şehirlerinden biri. beş Tokyo, Japonya. Tokyo, geleneksel Japon kültürü ile ileri teknolojiyi bir araya getiriyor.
Neon ışıklı sokakları, tapınakları ve kusursuz düzeniyle ziyaretçilerine benzersiz bir deneyim sunuyor. Asya'nın en etkileyici şehirlerinden biri. dört. Sydney, Avustralya. Sydney, opera binası ve muhteşem limanıyla dünyaca ünlü. Plajları, şehir düzeni ve rahat yaşam tarzıyla hem turistlerin hem de yaşayanların favorisi. üç. İstanbul, Türkiye. İstanbul, iki kıtayı birleştiren eşsiz bir şehir. Tarihi yapıları, boğaz manzarası ve kültürel çeşitliliğiyle dünyanın en özel metropollerinden biri. Her köşesinde tarih ve modern yaşam iç içe bulunuyor. iki. Singapur. Singapur temiz, düzenli ve son derece modern bir şehir devleti. Yeşil teknolojileri, Marina Bay Sands ve Gardens by the Bay gibi ikonik yapılarıyla geleceğin yaşam tarzını bugünden sunuyor.
bir Paris, Fransa. Paris, romantizmin, sanatın ve modanın merkezi. Eiffel Kulesi, Louvre Müzesi ve büyüleyici sokaklarıyla dünyanın en çok ziyaret edilen şehirlerinden biri. Zengin kültürü ve benzersiz atmosferiyle listemizin zirvesinde yer alıyor. Dünyanın en güzel şehirleri listemizin sonuna geldik. Sizce bu şehirlerden hangisi ilk sırada olmalıydı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.